Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Ve düello maçı gelmiş, mücadelesi burada birisi işte arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün onu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Klon olsun ki adamı trolleyebiliriz. Ki pompa ki arkadaşlar. Bunu ben Eve miydi, Niv miydi o gelince yapacağım arkadaşlar. 10. kademe demiş. Arkadaşlar girer gibi önüme bir teklif çıktı. Arkadaşlar bunca zamandır istediğim kostümlerin özel teklifi çıktı arkadaşlar. Onu aldığım bir video çekeceğim tabii ki de arkadaşlar. Aga neyse bakalım. Arkadaşlar dükkana gelmiş Rico'yu alsa acaba o teklif bozulur mu aga? Arkadaşlar siz bana yorumlara yazarsanız diyeceğim. Arkadaşlar belki bu videomu çocuklara özel yapabilirim arkadaşlar. O yüzden ya önceki video belki ama altında yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar yani şu iki kostümü çok istiyorum ve ilk defa dükkanda Brawl Pass kostümleri satılıyor arkadaşlar. O da herhalde bugün oldu ve birkaç gün önce bilmiyorum. Arkadaşlar yet ve derin deniz savaşı kostümü arkadaşlar işte. Aga neyse arkadaşlar boş verin ve kanala abone olup like atmayı ve bildirimlerin tümünü açarsanız çok ama çok sevinirim. Ve videomuzun birinci dakikasındayız arkadaşlar. Bakalım öldük lan, bittik biz, bittik. Piper evimize kalmazsa umarım. Arkadaşlar umarım oyunu kasmaz. Arkadaşlar az önce oyunum mu kastı? Aa, PUBG. Arkadaşlar PUBG videosu çekecektim de. Onu artık silmem gerekiyor herhalde. Çünkü telefonumu çok pis kastırıyor.
Invisibility.
Arkadaşlar ben videoyu burada durdurup hemen o işlemleri yapacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, birkaç saniyeliğine görüşürüz.
Hoppala. Ve arkadaşlar, umarım konuşmaya devam ediyor çünkü eğer etmiyorsa çok ama çok üzülürüm arkadaşlar, çünkü bakın böyle şeyler yaptım. Yani dünya şöhretim 2 oldu arkadaşlar tabii ki de. Kroma kredi. Normal kredi aldım arkadaşlarım, babayım. Baba sevdik kızları bu gece. Geliriz, bebeleriz, severiz. Lüp lüp. Arkadaşlar, tekrar diyorum, kanala abone olun. Arkadaşlar bakın düzelmiş. Neyse, hala kasıyor arkadaşlar.
Untouchable.
Kesin çok fazla oyunum var ya. Arkadaşlar bu videoda Brawl Stars'ın çok kasacak gibi görünüyor. İlk telefonumdaki gibi. Aga, karakterin kafasını seveyim ben. Ha, bu da şey değil. Arkadaşlar ya, oyunum donuyor. Lanet olsun dostum. Arkadaşlar, bu maçı kaybettim. Videoyu tekrar donduracağım arkadaşlar. Üzgünüm ama yapmak zorundayım. Hadi birkaç tane hoşça kalın. Arkadaşlar geri geldim. Hemen bakın şunu buraya. Bu olsun. Bu da bu olsun arkadaşlar. Hemen bakalım. Ke pompa ke. Arkadaşlar bu olacak. Bu da bu olsun arkadaşlar ve tamam. Artık hazırız arkadaşlar. Umarım oyunum artık kasmaz. Arkadaşlar iki tane. Arkadaşlar iyi güzel. Kaleci de aga bu ne?
Yok arkadaşlar. Hala kasıyor. Ah arkadaşlar, aga be. Aa, oyun kasıyor hem de çok fena arkadaşlar. Aa, oyunumun kastığı halde yendim be arkadaşlar. Ogo, çok pis pusu kurmuş. Hayır, internet. Arkadaşlar, oyunum çok fena kasıyor. Yes! Aga arkadaşlar, oyunumun kastığı halde yendim be. Beni tebrik edin. Beni tebrik edin. Yine de arkadaşlar. Ben bir oyun daha silip kötü çıkacak arkadaşlar. Hadi bye. Arkadaşlar yeniden geldim. Bu sefer 5 oyunum gitti. Yani toplam 5 oyun gitti arkadaşlar. 2 oyun daha sildim. Hep Sakura ananı verdi bu arada. Aha. Hayır.
Olmuş. Yapamamışım, bu tam olmamış. Aşkımı severdim olmamış. Arkadaşlar kesin Shelly'e saklıyor bakın. Arkadaşlar garanti eminim.
Leon in the lead. What's this? Yeah!
Bastır kızlar. Devam etsin arkadaşlar. Oyunum ne kadar kassa bile oğlum. Bu kadar yüksek telefonla bile oyunum kasıyor lan. Adamın dibiyim lan. Ne yaptım ya? Arkadaşlar aşama 2'deyiz. Önce de aşama 2'deyiz. Ben aşama 1'deyiz sanıyordum arkadaşlar. Şu an 2 3 3 3 aşama kaldı arkadaşlar. Çok uğraştıracak ya. Lütfen ikinci seviye olsaydı ya. Neden böyle bir şey yok arkadaşlar. Oynayacağım yoksa. Arkadaşlar. Oyunu kasıyor. Telefon kasıyor ya oyunum arkadaşlar. Kendimi tebrik Üf, üf, üf. Benim oyunum hala kasıyor. Tabii. Eşim bokunu. Pıçı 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 pıçı.
Don't make me get Nita.
Yok oyun kasma. Aa, kastı oyun. Arkadaşlar ben de kastım az önce. Ben onu da atıyor. Aman tanrım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben birkaç tane daha oyun silip geliyorum. Bye. Arkadaşlar geri geldim. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu videodaki amacım benim bunu bitirmek. Ha, video olmuş 20 dakika. O zaman 20-30 dakika. İşte. Aa! Ha? Nasıl öldüm lan ben? Arkadaşlar oyundaki beni kıstırıyor. Benim sinirimi bozuyor. What? Arkadaşlar rakibin içinden geçtim az önce. Aga yani proyuz biz de.
You smelly seagull.
Arkadaşlar sonunda ya. Aga delirecektim ya. Arkadaşlar ben burada beklerim vallahi. Hadi bakalım.
Ya arkadaşlar oradaki gazı yedim ya. Hii, ananı satayım. Biz almış. Hii, bir. Her şey kullanmış bir şey. Arkadaşlar bir dakika, Brawl Stars'ı en baştan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayım da başlayalım. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar şimdi oyunu şey yaptım. Oyunlarımı sildim. Çok fazla oyunum gitti tam toplam 5 tane oyunum arkadaşlar. Umarım bu seferkinde düzgün gider arkadaşlar. Çünkü öyle umuyorum. Hayır. Kesin videosundan dolayı. Arkadaşlar adam diğer şeyde. Bakın bir videoyu burada reklamı da yapayım hemen. Pesimeter X Roblox'umu çökertti. Değilsin arkadaşlar. Ekibimizi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar adamı yine aldık. Hadi bakalım. Arkadaşlar kesin o video silmem gerekiyor. Yoksa benim oyun yine hala kasmaya devam edecek. Vallahi arkadaşlar.
Leon in the lead.
Bismillah. Ba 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 bam bam bam. Arkadaşlar videomuz ismi Pasimeter X Roblox'umuz diye bir bak videonun sonuna geldik dermişim. Arkadaşlar çok uzun oldu. Ben bu videoyu yarın devam etsem olur mu arkadaşlar? Bunu like atmayı, videonun tümünü Telefona bak. Lan bunu böyle de Betke. İşte böyle top böyle çıkar amin diyeceğim, artık çıkamaz. Onları artık yemezsin. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim deyip videomuzu da kapatalım arkadaşlar. Sonraki videoya kadar hoşçakalın ve kanalıma abone olun, like atın.